Herkese merhabalar. Vişne kompostosu tarifimle mutfağıma hoş geldiniz. Vişnenin mevsimi geçti geçecek ama son vişneler de bitmeden bir komposto hazırlamak en iyisi. İlk olarak büyükçe bir tencereye su koyalım ve kaynamaya bırakalım. iki kilo vişne kullandım ben bunun için. iki kilo vişnenin saplarını çıkardıktan sonra bol suda güzelce yıkayalım. Vişnenin yanında ihtiyacımız olan bir litrelik cam şişeler ve şeker. Cam şişelerimizin içerisine iki avuç dolusu vişne yerleştirelim. Vişne kompostosu rengiyle tadıyla nefis bir kompostodur. Hemen şunu da belirtmek istiyorum. Vişne kompostosu antioksidan özelliğiyle hücre yenileyici ve kansere karşı koruyucudur. Aynı zamanda sindirim sistemini düzenler. Yeni doğum yapan annelere de komposto içmesi önerilir hep. Büyüklerimizin söylediği sütü arttırdığı yönünde ama doktorlar sadece sıvı alımının şart olduğunu söylüyor. Bu bakımdan da anne sütünü de arttırdığını söyleyebiliriz. Kısacası suyuyla, posasıyla çok sağlıklı ve faydalı. Evet, şişelerimizin içerisine vişneleri yerleştirdikten sonra her bir şişeye bir su bardağı şeker ilave ediyoruz. Burada kullanmış olduğum su bardağımın ölçüsü iki yüz milim. Sıcak havalarda soğuk içecekler çok iyi oluyor. Özellikle bu sıcaklarda buzdolabımızdan hiç eksik olmuyor. Hemen hemen her meyvenin kompostosunu yapabilirsiniz. Bu gösterdiğim yöntemle diğer meyvelerin de kompostosunu hazırlayabilirsiniz. Evet, bakın suyumuz kaynadı. Suyumuz kaynadıktan sonra ocaktan alalım ve kaynar vaziyette cam şişelerimizin içerisine dökelim. Tatlı isteğini bastıran, birbirinden güzel sulu yemek ve pilavlara eşlik eden soğuk bir içecektir komposto ve hafif ekşi tadıyla komposto tariflerine yakışan meyvelerin başında vişne gelir. Meyve sularını özellikle çocuklarımız çok seviyor. Çocuklarımıza hazır meyve suları yerine kendimizin kaynattığı, hazırladığı meyve sularından içirelim. Cam şişelerin içerisine kaynar suyu doldurduktan sonra kapağını sıkı bir şekilde kapatalım ve şişeyi hafifçe sallayarak şekerin dağılmasını sağlayalım. Kompostoyu taze ya da dondurulmuş vişne kullanarak yapabilirsiniz. Eğer dondurulmuş vişneden yapacaksanız buzluktan aldıktan sonra geniş ve derin bir tencerenin içerisine alın. Üzerine suyunu ve şekeri ilave edip kaynamaya bırakın. Kaynadıktan sonra ocağın altını biraz kısıp vişne rengini verinceye kadar yaklaşık on beş yirmi dakika kadar kaynatın. Daha sonra altını kapatıp soğuk olarak servis edin. Ama benim tercihim mevsiminde yapmak. Tabii mevsiminde yapmayı kaçıranlar için bu da bir alternatif. Şişelerimizin kapaklarını kapattıktan sonra bant ile ağız kısımlarını saralım. Evde komposto hazırlamak oldukça kolay ve maliyeti gerçekten çok düşük.
Büyük ve geniş bir tenceremizin yarısına kadar su koyalım. Ocağa oturtalım ve kaynadıktan sonra temiz bir mutfak havlusunu içerisine yerleştirelim. Yerleştirmemin nedeni şişeleri içerisine koyduktan sonra patlamaması. Şişeleri içerisine yerleştirelim ve yarım saat kaynatalım. Yarım saat kaynadıktan sonra şişelerimizi alalım ve kenarlarını temiz bir mutfak havlusu ile silelim. Tenceremize diğer şişeleri yerleştirelim. Evimizin uygun bir köşesine battaniye serelim ve hazırlamış olduğumuz vişne kompostolarını yan bir şekilde yatıralım. Tekrardan üzerlerini battaniye ile örtüp bir gün boyunca bu şekilde bekletelim. Bu şekil yaptığınız zaman emin olun atacak olan kapak dahi atmaz. Bu da size bir püf nokta. Evet, bir gün sonra battaniyeyi artık açabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi rengi muhteşem. Kış için kompostolarımız hazır. Dilerseniz şimdi de kullanabilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp eğer henüz kanalıma abone değilseniz abone olup paylaşabilirsiniz. Lütfen kıymetli yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir diğer tarifimde görüşmek üzere, hoşça kalın.